Yerin üstünde ne varsa yerin altında da o vardır deyişi simyanın en temel düsturu olarak yüzyıllardır ezoterik cemiyetlerin ya da kişilerin sırrına vakıf olmaya çabaladıkları bir şifre gibi gizemini korumaya devam ediyor. Bununla alakalı olarak ortaya atılan yorumların skalası atomun yapısı ve galaksilerin hareketlerinden uçuk oyuk dünya teorilerine kadar uzanıyor. Gezegenlerin ve yıldızların tıpkı atom altı parçacıkların birbirinin etrafında dönmesi gibi hareket ediyor olmaları, yukarıda ne varsa aşağıda da o vardır düsturuna getirilen ilginç ve popüler bir yorum olarak dikkat çekiyor. Oyuk dünya anlatıları ise kutuplardan ve ucu bucağı olmayan mağaralardan giriş yapılabilen, kendine ait bir iç güneşi olan aşırı gelişmiş Agartha ve Şambala uygarlıklarının yaşadığı hikayeleri anlatılan bir iç dünya teorisinden yola çıkıyor. Bu bağlamda üzerine en çok pratik yapılma imkanı olan derin mağara sistemleri tarihin başından beri bir gizem kaynağı olarak onlarca farklı hikayede ve anlatıda kendine yer bulmuştu. Fakat bu dehlizler tıpkı Agartha ve Şambala örneğinde de olduğu gibi pozitif ve negatif olarak farklı hikayelerde farklı şekillerde yer bulmuştu. Birçok dervişin mağaralarda inzivaya çekilmeleri bir yana, İslami tradisyonda ilk vahyin geldiği yer olarak muazzam önemli bir yer tutan bu alanlar, kimi hikayelerde ise Aziz George örneğinde olduğu gibi bir kötülüğe ev sahipliği yapar şekilde tasvir edilmişti. Şöhretli bir şövalye olan Aziz George, Kapadokya taraflarında yaşayan bir halkın çektiği acıları işitir ve onlara yardım etmek için bir maceraya atılır. Bu halk yakınlarda bulunan bir mağarada yaşayan bir yaratıktan şikayetçidir. Bu ejderha benzeri varlık köylüleri korkutarak onları kendisinin bir tanrı olduğuna inandırmış ve bu insanların çocuklarını kendine kurban olarak istemiştir. Yıllardır süregelen bu kötülük Aziz George'un mağaradaki sürüngen varlığı öldürmesiyle son bulmuştur. Sözlü anlatıda Hristiyanlık öncesine dayandığı iddia edilen bu hikayedeki George karakteri daha sonraları Hristiyanlar tarafından aziz ilan edilir. Onlarca farklı versiyonu olan bu hikayenin Kapadokya ile bağlantılı olarak anlatılması da oldukça ilginçtir. Zira hala günümüzde dahi Kapadokya ve Avanos taraflarında bu hikayedeki varlığa benzer varlıklar gördüğünü iddia edenlerin sayısı azımsanmayacak kadar fazladır. Derinkuyu gibi bir yeraltı şehrinin yanı sıra yüzlerce mağaranın bulunduğu bu alana iki bin yedi yılında devasa heykeller yapılmış ve bu yapılar kimi tartışmalara sebebiyet vermişti. Uzaydan dahi görülebildiği iddia edilen bu heykeller Avustralyalı bir heykeltıraş olan Andrew Rogers tarafından yapılmıştı.
Hayatın Ritmi adını verdiği bir proje için dünyanın birçok noktasında benzer çalışmalar yapan sanatçı, Kapadokya'daki eseri için Uzay ve Zaman ismini uygun görmüştü. Peki bu bir tesadüf müydü? Mağaralarla alakalı çalışmalar yapan birçok kaşifin ortaya attığı iddia tıpkı Kaylaş Dağı ile alakalı anlatılardaki gibi kimi mağaralarda zamanın her zamankinden farklı aktığı yönündeydi. Bu mesele akıllara meşhur yedi uyurlar anlatısını getirmektedir. Bu hikaye Hristiyan teolojisinde de İslami gelenekte de oldukça bilinir bir efsanedir. Hatta bunun bir benzeri Hintlilerin meşhur Mahabharata destanında dahi uyurların yanındaki köpek detayına kadar bulunmaktadır. Bu hikaye İslam'ın kutsal kitabı olan Kur'an-ı Kerim'de ise Kehf suresinde anlatılmaktadır. Özetle putperestlerin zulmünden kaçan inananların bir mağaraya sığınmalarıyla başlayan hikaye, bir uyku sekansı ile gerçekleşen iki yüz senelik bir zaman atlamasını konu almaktadır. Mağaraların ve dehlizlerin zamanı ya da zaman algımızı manipüle ettiği fikri yalnızca dini anlatılar, efsaneler ya da maceracıların iddialarından ibaret değildi. bin dokuz yüz altmış iki yılında Alplerde bir yeraltı buzulu keşfeden araştırmacılar jeoloji çalışmalarını derinleştirmeye karar vermişlerdi. Henüz yirmi iki yaşında genç bir jeolog olan Michel Siffre de bu keşfi yapan ekibin bir üyesiydi. Bu araştırmanın bir parçası olarak keşfedilen buzulu incelemek amacıyla on beş gün boyunca yer altına girmeye karar veren Siffre, bu sürenin çalışması için yeterli olmayacağını düşünerek yer altında kalacağı süreyi iki aya kadar uzatmıştı. Fakat süre uzadıkça işler karışmaya başlayacaktı. Saat olmadan karanlıkta ve yalnız başına altmış üç gün geçiren Siffre, planlanan zaman dolduğunda kendisiyle iletişime geçen ekibi şaşkınlıkla karşılamıştı. Çünkü ona göre altmış üç gün değil, yalnızca otuz dört gün geçmişti. Bu durum insanların dünya ve güneşten bağımsız bir biyolojik saate sahip olduğunun kanıtı olarak görüldü. Bu deney, kronobiyoloji isimli disiplinin ortaya çıkmasına neden olacaktı. altmış üç gündür saklı kaldığı yerden koruyucu gözlüklerle çıkan Siffre, artık olağan zamanın dışını tecrübe etmiş biri olarak tüm hayatını bu çalışmalara adayacaktı. Kendini bu tutkusuna kobay yapmaktan dahi geri durmadı. Anlattığına göre gece gündüz algısından çıkılan alanda zaman adeta iç içe geçmekteydi. İnsanın iç döngüsü dünya ve güneşin hareketiyle uyumlu değildi. Olağan olan aslında olağan olmamalıydı. Bu deneyin şöhreti Avrupa sınırlarının da ötesine taştı. O yıllar iki süper gücün birbirine bilendiği, nükleer savaş riskinin zirvede olduğu Soğuk Savaş yıllarıydı.
Bu gibi bir nükleer kıyamet senaryosunda yeraltı şehirlerinde hayat kurma planları yapan Amerika Birleşik Devletleri bu deneyin sonuçlarından endişe duymuş ve yer altındaki potansiyel hayatımızla alakalı ciddi çalışmalar yapma kararı almıştı. NASA ise bu deneyden yola çıkarak olası uzay yolculukları sırasında astronotların zaman algılarını diri tutmayı amaçlayan projelere yönelmişti. Michel Siffre ise deneylerine devam ediyordu. Gönüllü deneklerle giriştiği çalışmalar her seferinde daha şaşırtıcı sonuçlar ortaya koymaktaydı. Gün ve gece döngüsünden çıkan insanlar zamanı farklı algılamaktaydı. Kimileri on iki saatlik bir uykunun ardından kırk sekiz saat boyunca uyanık kalıyor ve hiçbir uykusuzluk problemi ya da bitkinlik yaşamıyordu. Sanki orada zaman gerçekten de Siffre'nin dediği gibi matruşka bebekleri misali iç içe geçmiş gibiydi. Bazı denekler kırk sekiz saati sanki yirmi dört saatmiş gibi yaşamaktaydı. Einstein'ın bahsettiği gibi zamanın algısal bir yanılgı olduğunun adeta pratik bir tecrübesine dönüşen deney adım adım insan zihnini zorlar hale gelmekteydi. Zamanın dışında düşünmek mümkün müydü? Siffre'nin bilindik zamanın kıyılarında gezinmesinin üzerinden on yıl geçmişti. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yer altına geri dönme kararı alan adam, Teksas'taki Midnight isimli mağaraya altı aylık bir inzivaya çekilmişti. Bu deney süresince başına ve göğsüne bağlanan elektrotlar ile hayati fonksiyonları takip edilmekteydi. Çünkü bu deney oldukça tehlikeli sonuçlar doğurabilirdi. Dünyanın dört bir yanında birçok farklı öğretide inziva, ermişler ile dervişlerin yürüdüğü çileli bir yol ve insanın kendisiyle baş başa kalma hali olarak bilinir. Birçok öğretiye göre bu inzivada ruh gitgide incelir ve saydamlaşır. Bir noktadan sonra başkayı bulamayan ben, benliği de unutmaya başlar. Geriye kalan ise yalnızca yaratıcıdan gelen izler olur. Bu tecrübe üstesinden gelinmesi kolay bir tecrübe değildir. Delilikle ermişliğin kıldan ince bir çizgiyle ayrıldığı bu eşikte karanlık ve yalnızlığın sağladığı D M T ve melatonin gibi maddeler de insanın gerçeklik ve zaman algısında bozulmalar ya da düzelmeler yaşamasına sebebiyet verir. Siffre de bir süre sonra bu etkileri tecrübe etmeye başlar. Hatta bir noktada üzerindeki sensörleri söküp atar. Bizim zamanımıza göre bu hali on gün boyunca sürer. Adamın sakinleşmesi bizim boyutumuzda on güne tekabül etmiştir. Kendisine sürenin dolduğu tebliğ edildiğinde ise yine şaşırtıcı bir tepki verir. Ona göre henüz altı ayın dolmuş olmasına imkan yoktur. Deneyin sağlık sebepleriyle bitirilmek istendiğini düşünen Siffre zorlukla ikna edilir. Bu deneyler zamanla çok tuhaf tartışmaların da önünü açar.
Eğer doğrusal olarak algıladığımız zamanı manipüle edebiliyorsak, aynı şekilde doğrusal olarak etki eden entropiyi de manipüle etmek mümkün olabilir mi? Ölümsüzlük, zamansızlık mümkün olabilir mi? Bu konuda yine ezoterizmin karanlık dehlizlerinde dolaşmak ve belki de hapsedildiğimiz bu üç boyutlu evrenin sınırlarını zorlamak, modern deyişle simyacılık ya da havanda su dövmek mi olur dersiniz? Yoksa içine hapsolduğumuz üç boyutun bir sembolü olan siyah küpün refere ettiği Satürn'ü ve kutuplarındaki altıgen kasırgayı konuşmak yeterince anlaşılır olur mu? Daha da açık olmak gerekirse, elinde bir tırpanla tasvir edilen zamanın tanrısı Kronos'un yani Satürn'ün elinden hasadını almak istemek büyük bir küstahlık değil midir? Zamanın olmadığı yerde iyileşmek mümkün müdür?
Abi zaman nedir?
Ha?
Zaman nedir?
Ne diyorsun oğlum, bir sus Allah aşkına ya. Vallahi bak.
Abi.